Mars Oğlak burcunda en çok beklediğim transit benim de aslında hayatımızı yeniden yapılandırabilmek için 15 Aralık 23 Ocak tarihleri arasında hayatımızı yeniden yapılandırabileceğimiz, ne zaman adım atacağım, hedeflerime nasıl gidebilirim, sağlamlık ve gerçekliğin peşinden ne zaman ilerleyebilirim, hayalperestliği bırakmak ve hayatımda gerçekten kök salmak ve kalıcı başarılar elde etmek istiyorum diyorsanız tam bu tarihler sizin için. Mars Oğlak'ta güçlü bir yöneticilikte ve Mars'ın Oğlak burcunda olması Satürn'ü de etkileyeceği için Satürn balığın son derecelerinde olmasından dolayı hayatımızda şimdiye kadar veda etmek zorunda kaldığımız, terk ettiğimiz, kısıtlandırıldığımız ve sınırlandırıldığımız yerlerin yerine yenilerini inşa edebilmek, gerçekçi bakış açısıyla hedefimize doğru gitmek, hayat enerjimizi içe dönük enerjiden çıkartıp da daha gerçekçi bakış açısıyla bilinçli bir şekilde ileriye ve hedefe doğru kalıcı hedefler ve başarılar bırakabilmek için hayat bize yeniden alan açıyor. Evet, Satürn Oğlak geçişi enerjisel olarak daha disiplinli, daha soğukkanlı olmamızı gerektirirken Satürn'ün de Balık burcunda oluşuyla beraber hayal mi gerçek mi algısının karıştığı yerde Mars tekrar devreye girecek ve diyecek ki hayır, soğuk ve katı kurallara rağmen şimdiye kadar buraya kadar tutunabildiysen ve hayatta kalabildiysen artık kendin için kalıcı eserler bırakma zamanıdır diyecek bize. Oldukça güçlü bir transit ve hayatımızı baştan aşağı yenileyecek bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle Oğlak burçları sizin için artık 2 yıllık o ataleti üzerinizden attığınız, hayata yeniden bağlandığınız, yeniden kendinizin olmak istediğiniz o kariyer yolculuğunda yeni maceralar yazdığınız ama bu sefer gerçekçi ve kalıcı olarak miraslar bırakabileceğiniz, Boğa burçları sizin için yapılandıracağınız, hayatınızı şekillendireceğiniz, hayattan öğrendiğiniz şeyleri belki de yurt dışında, başka projelerde, başka kişilere anlatabileceğiniz yeni tecrübe alanları açılıyor. Başak burçları sizin için aslında Güney Ay düğümünün sizden aldığı karmik konuları ve durumları yeniden yapılandırabileceğiniz, hayat neşem neredeydi, nerede yeniden hayata bağlanabilirim diyeceğiniz çok önemli bir transit. Tabii ki bütün burçları da etkiliyor. Bu geçişin hepimizin hayatında olgunlukla ilerleyebileceğimiz, kendi zaferlerimizi elde edebileceğimiz, bizi çizilen sınırların üzerinden kolaylıkla gelebileceğimiz sağlam bir dönem bizi bekliyor. Kolaylıkla geçebilmemiz ve bu fırsatları fark edebilmemiz niyetiyle.